Hanımlar beyler, Bektaş ve Sırtlan. Eyvallah. Ya çocuklar, siz tabii başka bir, yani kendi parçalarınızla konuksunuz ama bir rap sıkıntısı çekiyoruz. Ee, Güngör Hanım'la beraber, senin mikrofonun var mı? Bu, budur. Güngör Hanım alın. Ş- şöyle geçer misiniz biraz masanın önüne doğru? Evet. Şimdi bunun bir rapi lazım bize. Kendi parçanızdan önce. Şu, şu sözde avucunu yalıyorlar.
Diğer sözler var mı orada?
Şunu okuyabiliyor musunuz şunu? Evet. Bir çalışın da bakalım.
Okumasını okuyabiliyoruz ama.
Çocuklar matematik
Şöyle bir şey olabilir.
ne olabilir?
Avucunu yalıyorlar, havasını alıyorlar. Azıcık soyun diye beni cömert sanıyorlar. Ben adım Güngör Bayrak, kalbim temiz içim berrak.
Aha.
Çatlasın çekmeyenler gör, keyfine bak.
Yes, yo.
Gibi bir şey olabilir.
Seray otur. Evet, böyle giriyoruz. Güngör Hanım başlıyor. Ee, tabii ki evet, aynen.
Ben melodik söylüyorum, onlar rap.
Bektaş ve Sırtlan'la ilk düetleri.
Benim adım Güngör Bayrak, kalbim temiz, içim berrak. Böyle mi?
Evet evet.
Çatlasın çekemeyenler, Güngörcüğüm keyfine bak.
Aha, yes, yo, this is rap. Aha.
O, o.
Aha, aha, <laughs> yo.
Abi biz dört satırlık hani.
Diğer sözler nerede bulamadılar galiba.
Biz normalde on altılık söylüyoruz ya. Bu çok az geliyor bize.
Çok az mı geliyor? Gerisini yazabiliriz belki. O o şekilde devam etsek olmaz mı? Benzeri sözler. A
Yazsanız daha iyi olur aslında, bu çok kısa bizim için ya. Pardon ama.
Peki ben
Keşke.
şöyle gidebiliriz. Deneyeyim. Ee, avucunu yalıyorlar, havasını alıyorlar, azıcık soyundum diye beni cömert sanıyorlar. Benim adım Güngör Bayrak, kalbim temiz, içime çatlasın çekemeyen. Aynı gidiyor ya. Aynen.
Süpersin abi, ne diyeyim?
Aynen. Evet.
Adım Güngör Bayrak şarkısını nereden? Avucunu yalıyorlar, havasını alıyorlar. Azıcık soyundum diye beni cömert.
Beni cömert sanıyorlar.
Benim adım Güngör Bayrak, kalbim temiz, içim berrak.
Bayrak
Çatlasın çekemeyenler, Güngör'ün keyfine bak.
görücüyüm keyfine bak.
Yes.
Aa. Buyur abla.
Benim adım Güngör Bayrak, kalbim temiz, içim berrak.
Ya ya.
Dur.
Ya tamam, yani yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım? Hayır, siz melodiyi söyleyeceksiniz. Onlar...
Değiştirdiniz zannettim ya.
Hayır, değiştirmedim.
Peki başlayalım.
Sizin bir klibinizi izledim ben. Yanılmıyorum değil mi? Evet, doğru. Ve çok ilginç parçanız. Tebrik ediyorum sizi. Peki onu, onu alabilir miyiz? Çocuklar, Bektaş ve Sırtlan.
Hepsi yuvasında bıraktım bebek artık dört yaşında. Ona bakaraktan seni hatırlarım. Gözleri kalbimde yanan dağlarım. Hasretin herkesin gönlüne vurdu. Sevdiğinse uyku uyumaz oldu. Anlamsızlığına yanmaktayım. Dost başını dik tut, yılma. Gel göğsünü bu en zor zamanına. Yaklaşmadan son satırlarıma.
Ağlarım her gece, yanarım, ağlarım gizlice.
Kesin güzele bağlanır her şey, günü gelir. Her an gözlerim beni soranlara selam söyleyin.
Ağlarım her gece.